Bizim çocuklardan bize sıra gelmiyordu hocam. Sana da <laughs> Ege'den, bana da bizimkinden gelmiyordu yani.
Yani ben daha çok Ege'ye partnerlik yapıyorum yani özellikle FIFA'da.
Senle ama Ege seni iyi yetiştirmiş FIFA'da. Özellikle işte Atletico Madrid'i almış bir Nebil Evren. Valla Diego Simeone'nin Atletico Madrid'den sonra gördüğüm en iyi bir Atletico Madrid Nebil Evren yönetimindeki Atletico Madrid FIFA 20'de. Abi çok iyisin ya.
Teveccühünüz efendim. Tabii bu nereden biliyor? Çünkü biz geceleri birbirimizle oynuyoruz Ali.
Her gece oynuyoruz.
Hemen hemen her gece oynuyoruz Ali ile.
Evet.
Ama sen değil.
Ben birçok takımla denedim denedim.
Yani
Liverpool Atletico Madrid maçlarımız gerçek hayattaki Şampiyon Ligi'ndeki gibi oldu. Ben oynadım oynadım ama sen bulduğunu attın ve yendin. Daha sonra dedim ki <laughs> madem öyle Nebil Bey, biz de zamanında o Atletico Madrid'in analizinin kitabını yazdık. Hakikaten kitabımda vardır yani. Yazdım futbol kitabında. Ben de sana karşı işte bu adama karşı işte 3 atak yapacağız. Biri gol olacak ve 1-0 kazanacağız. Başka türlü kazanma yolu yok diye. Ben de Getafe'nin Atletico Madrid'e karşı oynadığı gibi oynadım. İşte <laughs> Levante'nin oynadığı gibi oynadım. Oyun çok zevkli olmadı ama en azından üst üste 2 tane galibiyet alarak zirvede de bıraktım sonra dikkat edersen. Şımarıp <laughs> tabii Atletik Bilbao'yu aldım ve sen beni dörtledin mi, beşledin mi? Son dakikalarda ben oynamadım bile yani.
boş ver, açmayalım o defterleri şimdi.
Dörtledin değil mi? Olsun ya, ne alakası?
Boş ver.
Bak yalnız bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Buradan sesleniyorum. Ben oyunu hakikaten eğlenmek için oynuyorum. Çocukken ben de sadece bu kazanmak için oynuyorum. Gençken de ha. Mesela bu Kadıköy'de bir turnuva var. FIFA 99 turnuvası. 500 kişiden böyle finale kalmıştım. Ama yani çok saçmaydı abi. Henrik Larsson'u, David Beckham'ı iki forvet yapıyordum. O oyun işte FIFA 99 Q'ya basınca böyle çekirge gibi sıçrayarak herkesi böyle çalımlıyorsun. Ve topu sürekli şişiriyorsun. Oyuna geleceğiz. Oyunda bir sürü böyle gariplik vardı. Hasan Şaş'ın Hasan Şaş'tan çok o dönem böyle Adana Demirspor'da oynayan Koulibaly'e benzemesi. Adana Demirspor dahil birçok takımda, Gaziantepspor'da da oynadı. Falan filan da.
Gaziantep'te de oynamıştı, evet.
Şimdi daha çok böyle eğlenmek için oynuyorum ve açıkçası FIFA 19'da herhalde tarihte en çok yenilgi almış kişi benimdir. Büyük ihtimal yani. FIFA 19'un San Marino'suyum ben. Ya 1000 yenilgiden sonrasını yazmıyor zaten. O hale gelmiş. Ama FIFA 20'ye göre 19'dan daha çok zevk alıyordum ki FIFA 20'deki galibiyet yüzdem 3'te 1 falan fena değil. FIFA 19'da 5'te 1 bile değil. Yani o kadar kötüyüm. Ama FIFA 20'de hakikaten bazı şikayetler var. Oyunculardan, iyi oyunculardan da var. Amatör oyunculardan da var. Çocuklardan da var. Yeni bir güncelleme getirdiler. Bakacağız inşallah bunları düzeltmişlerdir ama kardeşim ben böyle kontrol etmediğim anlarda Van Dijk, Lovren gibi davranıyorsa o oyunda sıkıntı vardır. Yani savunmada oyuncular gerçekten de Nedir abi onlar yani?
Ya nedir?
Hakikaten savunmada niye o oyuncu? Hiçbir şey yapmıyoruz abi. Oynatmıyoruz yerinden. Ta Van Dijk gidiyor sol beke açılıyor. Sağ bek gelirken falan filan.
Ama işte
Saçma sapan onda hatalar var, onu söyleyeyim yani.
oyun şunu emrediyor sana. Sen her ana göre oyuncuyu seç, oyuncuyu değiştir ve onu doğru pozisyona götür. Bunu emrediyor ama ben de savunma işini çözebilmiş değilim hala. Yani hatta o kadar kafaya taktım ki FIFA 20'deki savunma işini. Videolar izledim. Hani bu sürekli oynayan, hatta işte YouTuber diye tabir ettiğimiz pek çok kişi var. Acaba onlar bu savunma işini... Bu L2 tuşunu bir keşfettim ama ben böyle şimdiki jenerasyon gibi aynı anda böyle 8 tuşa birden basamadığım için hani daha kısıtlı 2-3 tuşla aynı anda basabiliyorum.
Evet, evet.
O L2'yi yavaş yavaş devreye soktum. Sana da tavsiye ederim Ali'ciğim.
Ben de seni zaten öyle yendim o iki maçta, onu söyleyeceğim. Direkt olarak Serdar Ali Çelikler'in, meslektaşımızın e-spor takımı var. O takımın en iyi oyuncularına sordurttum. Ben ne yapacağım diye. Ali abi L2'ye bas.
Oo.
X'le yuvarlakla almaya çalışma güzel dedim. Ne bile söylemeyin. Sonra ben söyleyeceğim dedim. Şimdi söylüyorum.
<laughs>
<laughs>